Ortada rulet duruyor ve savaş ta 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 başlayacak, şimdi hazırlanıyorum. Evet, Yaşar yarışmacımız. Şimdi başladık herhalde değil mi? İlk eğlenirsen çok gülerim. Oğlum bir anda basıyorlar bunlar, anlayamadım. Bıçak var lan elinde. Kim şişleme, şişlememi ister? Lan. Lan geber lan. Koyasını. Koyasını da, bacısını da, soyunu da, köpeğini. Oh. Yenilgi mi? Aa. Ben herhalde çok öldürdüm. Tebrikler. Oğlum biz nasıl yenildik? Benim hep killerimi çalmışlar ya. Çok hızlı sürüyor. Hadi. Devam bebeğim. Bebeğe devam. Come on, let's go. Tamam, o kadar da havaya girmeyelim. Top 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 yes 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 W W W yes. Dur. Tamam, başlıyorum. Oo, yanlışlıkla bir tepesine çıktım. Şimdi giriyorum anasını satayım. Tarayacağım bugün. Aman. Yapalım gitti anasını satayım. Oğlum geberttim, zar zor gebertiyorum.
Benimki otomatik tarıyor mu? Yangın yerindeyim ben. Ya bir vuramadık. Onu satayım. Oğlum ben ne kafayla yaşıyorum? Onu da satayım. Nasıl yandım lan ben? Aa, atlıyorum aşağı. Mermilerimin hepsi bitti. Şiki şiki bitti böyle şiki şiki. Nerede bu? Hayır, mermim bitti için artık. Of. Sefer, sefer, yes. Ben bayağı kişi oldum. Evet. Tebrik etsin beni. Oğlum benden de aynı kişi öldürmüş ama adam. Bom bom bom. Oyundan çıkan oyuncular, oyundan çıkan oyuncular hepsi tıkır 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 tıkır. Herkes rulette. Çat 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 kafadan. Bir çat kafadan. Bir çat kafadan. Bam. Lan lan. Hayır ya, yine bir ses kapandı Allah'ın cezası. Lanet olsun. Kesinlikle şu Among Us'u öldüreceğim çünkü Among Us'ta insanları öldürüyorlar. Böyle insanları. Oğlum başlar başlamaz geberir miyim? Ama oyunda ilk kişi öldüren benim yani. Gaza getirdim ama. Aa, adamı kaçırdım.
Oğlum Allah cezanı versin. Oğlum bu ne lan? Ananı kapı kapan. Oğlum ne yapacağım ben? Nasıl olduk? Ne yap? Abi ben buldum bir şey buldum, bir şey yapalım. Oğlum beni niye hep arkalıyorlar anasını satayım? Niye hep arkalıyorlar ya? Oğlum bunlar... E o zaman bizim takım nerede anasını satayım? Bak ben köşede ağlayacağım. Keskin nişancı olacağım ya. On düştüm. Bunu babam için yapacağım. Babacığım için yapacağım. Babacığım. Hadi lan gel lan buraya. Yan lan. Direkt. Direkt yan. Oğlum nereden sıkıyor bunlar anasını satayım ya. Oğlum sağlı sollu çingene gibi ateş ediyorlar. Saklanmak da orada da buradayım. Benim sayemde öne geçeceğiz. Bekle bir ölmeyin anasını satayım. Bir ölmeyin de. Bak bir ölmeyin. Yemin ediyorum size kazanacağım ya. Bak ölmeyin. Ne kadar. Ben burada boşuna çalışıyorum, yok. Ben fayda yaranamıyorum bunlara arkadaşlar. Ne yapacağız? Oğlum içeri saklanmayın. Adam mısınız anasını satayım. Açıkta beklemeyin. Oğlum. Bak adam. Ben çok kişi öldürdüm. Sunucuda vallahi en çok kişi öldürdüm.
Benim herhalde ya. Biz öndeyiz. Berabere mi? Bak dedim ben sana, sunucuda en çok öldüren ikinci kişiyim. Hani onu öldürmem vardı? Takımı ben ayakta tutmuşum anasını satayım. Baksana iki beş üç. Çinleri Çinleri Çingene, çingene, kara gözlü çingene. Minayet Bey, Minayet Bey, Minayet Bey. Acaba bugün günlerden ne? Cuma ise hemen oynayalım. Ne diyorsun sen bacım? Şenol Güneş misin amına koyayım? Evet, bugün cuma çocuklar. Takımı ayakta tutuyorum. Açla başlamıyorlar bize kız. Başla anasını satayım. Anas gözü nerede on dört on beş oldu? Abi bayağı bir ben bir vuruyorum da. Şu anda bir dur bir dur bir dur bir dur. Ananı s- Hadi. Benim de niye böyle bir şey oluyor? Bir de şu oyun kasıyor değil mi? Oğlum o kim lan? Biz ne kadar safalıyız bir takım. Ne kadar safalak. Ne oraya geldik anasını satayım. beş saniye sürdü oyuna. Ne ara yeniliyoruz anasını? Gözü ama gözü gözü. Anasının gözü. Yere git lan.
Kaç günleri oyun oynuyorum. Böyle bir şeye rast gelmedim. Vallahi billahi diyorum. Yemin ettiriyorsunuz bana burada ya. İllallah ettim. İllallah ettim. Yok. Tablette bir sıkıntı mı var?